Hey siz ne yaptınız? Niye söyledin? Şimdi siz göreceksiniz. Siz bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz. Pembe kelebek, gerçek Mustafa ve DJ adam. Siz göreceksiniz. Artık beni kimse yenemeyecek, anlıyor musunuz? Ben kendime zaten onun kristalini taktım. Hepinizin kristalini alacağım ve glitch'e götüreceğim. Ha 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 ha. Göreceksiniz. Sen o kaykayı bana ver. Çat.
Oh, ne yapıyorsun sen?
Kaykanı ezeyim. Çat. Artık kimse beni yenemeyecek. Anladın mı? Şimdi ise artık bıktım. Çünkü bana bir şey yapamayacaksınız. Anladınız mı beni? Al sana yer çekim Mustafa. Ha. Hayır. Hayır. Aa! Olamaz. Pembe kelebek. Pembe kelebek iyi misin?
Hayır.
Pembe kelebek iyi misin? Pembe kelebek iyi misin? Arkadaşlar bu ekibi artık bensiz devam etmelisiniz. Hoşçakalın. Hayır. Pembe kelebek. Pembe kelebek. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Oh, pembe kelebeği nasıl böyle yaptın? Sen bunun bedelini ağır ödeyeceksin gizemli kız.
Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Çabuk gel buraya.
Hayır. Portal.
Kaçtı. Olamaz.
Evet kaçtı.
Kaçtı.
Pembe kelebek. Seni asla unutmayacağız.